Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şahane bir konuyla geldim. Öncelikle iki bin yirmi üçün bitmesine sayılı günler kala hepinizin neyi merak ettiğini biliyorum. Bana en çok sorulan soru tabii ki de aşk. Bakalım hangi burçlar aşkı bulacak? Hangileri evlenecek? Kimlerin hayatında büyük ve güçlü değişimler olacak? Hazırsanız hepsini konuşalım. Şimdi bana diyeceksiniz ki iki bin yirmi dörtte herkes mi aşkı bulacak? Yok, bazısı yalnız kalacak. Bazısı sadece parayı bulacak. Bazısı kariyerini yakalayacak. O yüzden aşkı bulan üç beş tane burç var ki onlardan hemen bahsetmek istiyorum. Ayrıca unutmamak lazım ki ay düğümleri Koç terazi aksındayken iki bin yirmi beşe kadar önceliğimiz ilişkiler olacak. Yani kiminiz geçmişten gelen karmik ruh eşini bulup onunla yoluna devam edecek, kimimiz de gerçekten önünde çok güzel bir aşk yaşayıp hayallerine kavuşacak. Kimimiz de maalesef hayal kırıklıklarıyla yaralarını sarıp yoluna devam edecek. Şimdi bu burçlar hangileri isterseniz bakalım. Koç ve yükselen koçlar. Öncelikle Kuzey Ay düğümünün size her türlü şans getirdiğini bilin. O fırsatlar mutlaka ayağınıza gelecektir. Siz diğerlerinden bir tık daha fazla şanslısınız. Hayalinizdeki ilişki, hayalinizdeki sevgili ne olursa olsun size bu sene gelecek. sekiz Nisan'da on dokuz derecede bir güneş tutulması olacak ve o tarihten sonra siz o kadar büyük değişimler yaşayacaksınız ki aşk da bunlardan sadece bir tanesi olacak. Sevgili boğalar, siz bu sene önceliğinizi aslında aşktan daha çok kariyere vereceksiniz. Kariyer konularında daha büyük şanslar sizi bekliyor. Fakat Mayıs'a kadar böyle işler istediğiniz gibi gitmezse üzülmeyin. Mayıs'tan sonra gücünüzü tekrar kazanacaksınız. Mayıs ayında hayatınızın kontrolü elinize geçse de en büyük aslında değişimi, dönüşümü iş konularında yaşayacaksınız. Belki aşk konularında bu sene o kadar şanslı olamayabilirsiniz. İkizler ve sevgili yükselen ikizler burçları. Öncelikle Mayıs yirmi altıdan sonra kendi burcunuza geçecek Jüpiter'le birlikte güzel fırsatları, kısmetleri yakalayabileceksiniz. Aynı zamanda bence size bu aşk sosyal çevrenizden gelecek. Belki de Ağustos ayından sonra bu tanışacağınız kişiyle aynı evde yaşama planları, evlenme planları yapabilirsiniz.
Ağustos ayına kadar belki aşk konularında şanslı değilsiniz ama iki bin yirmi dördün en şanslı burçları sizsiniz. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeç burçları. Bu sene sizin yılınız. Medeni durumunuz değişecek. Evliliğe karar verebilirsiniz. Ruh eşinizi bulabilirsiniz. Aynı zamanda Eylül ayında siz artık var olan ilişkinizle ilgili çok ciddi bir adım atabilirsiniz. Bu yılın bence evlenecek burçlarının başında yengeçler geliyor. Aşk anlamında hayalleriniz artık gerçeğe dönüşmek üzere. iki bin yirmi dört yılında aslında en hayal ettiği aşkı bulacak burçların başında geliyorsunuz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu yıl öyle bir ilişki yaşayacaksınız ki sizin gibi güçlü bir aslan bir kediciye dönüşebilecek. Hatta bu bugüne kadar yaşadığınız ilişkiden o kadar farklı olacak ki kendi dönüşümünüze sizler bile inanamayacaksınız. Hem daha mutlu olacaksınız hem de bu ilişkiden aradığınız keyfi, mutluluğu yakalayacaksınız. Sizi bambaşka bir insan haline dönüştürecek ilişkiniz çok yakında. Biliyorum ki siz aslanlar çok sabırsızsınız ama sabırlı olursanız o aşk size gelecek. iki Ekim'e dikkat, yakın çevrenizle gerilebilirsiniz. Lütfen bu dönem daha sakin karar verip daha sakin hareket edin. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu sene bence en mücadele vereceğiniz alan finans konuları. Lütfen finansal varlıklarınıza dikkat edin. Doğru yatırımlar yapın. Aşkla ilgili konularda da çok büyük değişimleriniz, dönüşümleriniz var. Belki mevcut bir ilişkiyle ilgili krizler deneyimleyebilirsiniz. Bu sizi bir parça zorlayabilir. E, hatta belki eşten ya da ortaktan gelen e, finansal varlıklarınızla krizleri fırsata çevirebilirsiniz. Ama aşk konularında dediğim gibi biraz e, zorlanabilirsiniz. Yani şöyle düşünelim. Finansal mücadeleleriniz var. Biraz zorlanacaksınız, bunu da kabul edelim. Ama bu mücadelenin ardından size bu değişim dönüşümü fırsatını sunacak bir aşk yaşayacaksınız. Hatta bu sorunlarınızı da geride bırakmanıza yardımcı olacak bu ilişki. Terazi ve yükselen teraziler. Aslında şöyle bir durum var. Kuzey Ay düğümü sizlerin yedinci evinde seyahat ediyor. Yani ilişkiler bakımından, ortaklıklar bakımından bu yıl şanslı burçların başında geliyor bir kere.
Ne olabilir? İlişkilerle güzel bir dönüşüm fırsatı yaşayabilirsiniz. Ama ilk önce kendinizde iyi gitmeyen, yolunda gitmeyen bir takım şeyleri hemen düzeltmeniz gerekiyor. Siz zaten neleri değiştireceğinizi biliyorsunuz. Aşk konularında da lütfen önünüzdeki fırsatları iyi değerlendirin. Belki yurt dışı konularıyla ilgili size güzel fırsatlar da çıkar. Aynı zamanda bu yıl diğer ülkelerden aşkı bulabilirsiniz. Yabancı bir sevgiliniz olabilir. Bence güzel etkilere sahipsiniz. Zaten sevgili teraziler aşk konusunda oldukça güzel etkilere sahip insanlardır. Aşksız yapamazlar. Etrafındaki her şeyi de güzel görmek isterler. O yüzden bence bu yıl onların yılı olacak gibi. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Biliyorum sizler takıntılı insanlarsınız. Öyle herkesi hemen hayatınıza sokamazsınız. Ama size güzel haberim var. üç yıldır, belki daha fazladır çektiğiniz bütün sorunlar geride kalıyor. Özellikle ilişkiler konusunda artık istediğiniz hayatı yaşamak üzeresiniz. Ama lütfen eski sevgilileri stalklamayın. Sizler için rahatlama, nefes alma dönemi başladı. Jüpiter gezegeni ilişkiler yönünden sizleri geliştirip besleyecek. Aradığınız aşkı, aradığınız ilişkiyi bu sene bulacaksınız. Ayrıca sevgili akrepler, Mart ayında belki ev değiştirebilirsiniz. Yeni bir evde, yeni bir yaşama geçiş yapabilirsiniz. Bu da sizler için çok güzel bir haber olacak. Sevgili yay ve yükselen yaylar, bu sene sizler için çok hareketli bir yıl olacak. Her şeyden önce Nisan ayına kadar lütfen acele karar vermeyin ilişkilerle ilgili. Çünkü güneş tutulması sizleri ilişkilerle ilgili, aşk hayatınızla ilgili, çocuklarınızla ilgili krizler, kaos deneyimletebilir. Lütfen Nisan'dan sonra önemli kararlarınızı bırakın. Çünkü size çok güzel bir haberim var. Bu sene bazı yaylar çocuk sahibi olacaklar. iki bin yirmi dördün en cesur burcu çünkü bu yıl yaylar. Çok yoğun bir yıl yaşayacaksınız. Spora başlayacaksınız. Kimileriniz çocuk sahibi olacak. Kimileriniz aşkta nihai karar verecek. Yani her koşulda yayları çok hareketli bir sene bekliyor. Sevgili oğlaklar, sizler bu senenin ödüllerini toplayan burçların başında geliyorsunuz. Çok keyifli bir sene sizlerin olacak. Neler mi olabilir? Evlenebilirsiniz, yuva kurabilirsiniz. Hatta Mayıs ayından sonra borsa ve spekülatif yatırım yapıyorsanız bu dönemde çok şanslı olacaksınız. Bu sene bütün hedeflerinize ulaşacağınız bir yıl sizleri bekliyor. Bir kere aradığınız aşkı bulacaksınız. Kalbiniz, kapalı olan kalbiniz bu sene aşka açılacak. Mayıs'a kadar işler böyle netleşmeyebilir ama Mayıs'tan sonra oğlaklar için şahane bir sene başlıyor olacak. Nisan'daki krize dikkat edin. Nisan ayındaki tutulma sizleri zorlayabilir. Ama Nisan'dan sonra Mayıs itibariyle artık keyfiniz yerine gelecek. Mayıs ayından sonra ani kazançlara sahip olacaksınız. Bu sizi mutlu edecek. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Yani şöyle söyleyeyim, aslında kovalar için aşktan daha önemli şeyler var. <laughs> Siz anladınız. Ne olabilir? Ee, kovalar bence bu sene kendi ayaklarının üstünde durmayı öğrenip kendilerine çok güzel bir yaşam inşa etmek üzere harekete geçecekler. Aynı zamanda geçtiğimiz yıllarda kovalar, yani sabitlerin aslında çoğunluğu çok zorlandı ama tutulmalardan da dolayı artık kovalar için yine bir nefes alma dönemi, kendine yeni bir hayat kurma dönemi, kendi istediği hayalleri gerçekleştirme dönemi. Ama bireysel. Yani çok aşk konusunda isterdim tabii ki güzel şeyler söylemek ama kovalara bence bu sene e, bireysel bir yaşam, bireysel bir yaşamla ilgili güzellikler öngörüyorum. Affedin beni. Balıklar ve yükselen balıklar, sizler de en şanslı burçların içinde varsınız. Bu sene aşk sizi bulabilir. Bu sene evlenmem, gitmem dediğiniz insanla evlenebilirsiniz. Yani evlilik, güzel bir ilişki, güzel bir aşk balıkları bekliyor. Daha ne olsun? Balıklar da bence iki bin yirmi dördün aşkta kazananlarının başında geliyor. Hayalperest balıklar aslında ne istediklerini böyle çok karar veremeseler de bu sene aşk konusunda sağlam kararlarla gelecekler.